Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Bilindiği üzere her sene Şubat ayının son haftası vergi haftası münasebeti nedeniyle bu sene de 23. vergi haftası kutluyoruz. Program kapsamında Sayın Valimizi ziyaret ettik. Kendilerine kabul ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Evet, bugün vergi haftası. Bütün vergi çalışanlarımızın ve vergi ödeyen tüm mükelleflerimizin haftasını kutluyorum. Çalışarak kazanan, üreten, istihdam sağlayan ve vergi ödeyerek bu devletin ayakta kalmasına, hastanelerin, okulların, yolların yapılmasına sebep olan bütün mükelleflerimizi hafta dolayısıyla en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Devlet olabilmek için kayıtlı ekonomiye sahip olmak gerekir. Devlet olabilmek için çalışan insanların, üreten insanların vergisini ödemesi gerekir. Türkiye büyük bir ülke, çok daha büyük ihtiyaçlarımız var. Yoldur, okuldur, sudur, köy yollarıdır. Bunun için bütün vatandaşlarımızı kazançlarının vergisini ödemeye davet ediyorum. Helal kazançlarını vergi ödeyerek bereketlendirmelerini diliyorum. Bilindiği üzere Türkiye yükselen bir değer. Bu yükselmemizin temel nedeni insanlarımızın çalışmasıdır, vergi ödemesidir. Onlardan sağlanan kaynaklarla da halkımızın refah seviyesinin yükseltilmesidir. Türkiye yeni dönemde vergi idaresini daha yarı özerk bir yapıya kavuşturdu. Arkadaşlarımız büyük bir hassasiyetle bu işleri yapıyorlar. Vatandaşlarımıza gereken hizmeti sunuyorlar. Ben haftanın hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye'nin yolu açık olsun. Urfalı hemşerilerimize de söylediğim gibi vergilerini tam olarak ödemeye davet ediyorum.